Merhaba, hoş geldin. Karma kavramını muhakkak duymuşsundur. Bu kavram günümüzde sıkça kullanılan ama çoğu zaman yanlış anlaşılan bir kavramdır. Sosyal medyada genellikle kötülük yapanın başına mutlaka bir şey gelir ya da karma hemen çalışır gibi basit ve yüzeysel cümlelerle karşımıza çıkar. Oysa karma ne bir tehdit mekanizmasıdır ne de başkalarını cezalandırmak için işleyen gizli bir güçtür. Bu videoda karmayı ne olduğu, nereden geldiği, tarihsel olarak nasıl dönüştüğü, aynı zamanda karma bilincinin nasıl geliştirilebileceğini ve bu kavramın günlük yaşamda nasıl işlediğine dair örnekler vermeye çalışacağım. Amacım romantize etmek ya da korkutmak değil, doğru, dengeli ve tutarlı bir çerçeve sunmak. Karma nedir? Öncelikle ona bakalım. Karma en sade haliyle neden sonuç ilkesidir. Yapılan her eylemin, söylenen her sözün, hatta taşınan her niyetin bir etkisi vardır. Bu etki bazen hemen, bazen uzun vadede, bazen de dolaylı biçimde ortaya çıkar. Önemli bir nokta şudur. Karma sadece dışsal davranışlarla ilgili değildir. Bir eylemin arkasındaki niyet, karmanın niteliğini belirler. Aynı davranış farklı niyetlerle yapıldığında farklı sonuçlar doğurabilir. Örneğin birine yardım etmek, gerçekten destek olma niyetiyle yapıldığında farklı bir etki yaratır. Sadece takdir görmek ya da çıkar sağlamak için yapıldığında farklı bir etki. Dışarıdan bakıldığında eylem aynı görünse de karmasal karşılığı aynı değildir. Karmanın tarihine baktığımızda bu kavramın kökeni Antik Hindistan'a dayanır. Veda döneminde karma daha çok ritüel eylemlerle ilişkilidir. Doğru yapılan ibadetlerin olumlu, yanlış yapılanların olumsuz sonuçlar doğuracağı düşünülür. Bu dönemde karma daha mekanik ve dışsal bir anlayışla ele alınır. Upanishadlarla birlikte karma içselleşir. Eylem, niyet, bilinç ilişkisi ön plana çıkar. Karma artık sadece bu yaşamla değil, sonraki yaşamlarla da bağlantılı görülür. Budizm ve Jainizm'de karma evrensel bir ilke halini alır. Özellikle Budizm'de karma, acının nedenini ve özgürleşmenin yolunu açıklayan temel unsurlardan biridir. Burada niyet karmanın merkezindedir. Klasik Hinduizm'de karma, dharma yani doğru yaşam yolu, samsara yani yeniden doğuş döngüsü ve moksha yani özgürleşme kavramlarıyla birlikte sistematik bir yapı kazanır. Gelelim günümüze. Modern dönemde karma, Batı dünyasında daha çok psikolojik ve etik bir çerçevede ele alınır. Kişisel sorumluluk, bilinçli seçim ve farkındalık kavramlarıyla ilişkilendirilir. Peki bu noktada karma bir yasa mıdır? Karma bilimsel bir doğa yasası değildir. Ölçülemez, deneylerle kanıtlanamaz. Ancak spiritüel ve felsefi sistemlerde evrensel bir yasa ya da ilke olarak kabul edilir.
Buradaki yasa kavramı bir otoritenin koyduğu kurallar anlamına gelmez. Daha çok varoluşun doğal işleyişini anlatır. Nasıl ki ateşe dokunan yanar, bilinçsiz ve zarar verici eylemler de belirli sonuçlar doğurur. Bu açıdan karma bir etik ve sorumluluk yasası gibi işler. Karma kavramına doğru açıdan bakmak önemlidir. Karma ile sağlıklı bir anlayış için bazı temel noktalar vardır. Öncelikle karma kader değildir. İnsan özgür iradeye sahiptir ve eylemleriyle karmasını dönüştürebilir. Olumsuz karma farkındalık ve bilinçli davranışlarla değiştirilebilir. Çünkü karma bir ceza sistemi değil, öğrenme ve olgunlaşma sürecidir. Örneğin sürekli aynı tür ilişkilerde aynı sorunları yaşayan bir kişi bunu kötü şans olarak değil, fark edilmesi gereken bir ders olarak ele aldığında karmayı dönüştürmeye başlar. Karma konusundaki en yaygın yanlışlardan ya da yanılgılardan bahsetmek gerekirse, öncelikle karma hemen çalışmaz. Zaman faktörü değişkendir. Karma sadece başkalarına yapılanlarla ilgili de değildir. Kişinin kendine yaptıkları da karmaya dahildir. Karma başkalarının başına gelenleri yorumlayıp hak etti deme aracı da değildir. Birinin başına gelen olumsuz bir olay bizim o kişinin karması hakkında kesin bir yargıya varmamıza izin vermez. Özellikle sosyal medya karma kavramını büyük ölçüde basitleştirir ve genellikle çarpıtır. Karma hemen geri döner söylemi gerçekçi değildir. Onlara karma geldi gibi ifadeler kavramı cezalandırıcı bir silaha dönüştürür. Bunlarla birlikte pasif bir bekleyiş teşvik edilir. Sen bir şey yapma, karma halleder. Bu yaklaşım sadece sorumluluktan kaçmaktır. Genellikle karmanın sadece negatif yönü vurgulanır. Pozitif karma neredeyse hiç konuşulmaz. Bu noktada pozitif ve negatif arasındaki farkın netleştirilmesi gerekir. Negatif karma, zarar veren niyetlerden, bilinçsiz eylemlerden ve tekrar eden hatalardan doğar. Bu tür karma çoğu zaman çatışma, kayıp, tıkanıklık veya aynı sorunların tekrar tekrar yaşanması şeklinde kendini gösterir. Örneğin sürekli yalan söyleyen bir kişinin zamanla kimse tarafından ciddiye alınmaması veya güven ilişkilerinin bozulması negatif karmaya basit bir örnektir. Pozitif karma ise bilinçli, dürüst ve zarar vermeyen niyetlerle yapılan eylemlerin bir birikimidir. Pozitif karma her zaman ödül şeklinde görünmez. Bazen doğru insanların hayatınıza girmesi, bazen kriz anlarında beklenmedik bir destek, bazen de zor bir durumda daha sakin ve net kalabilme kapasitesi olarak ortaya çıkabilir. Günlük hayattan bir örnek vermek gerekirse, iş ortamında kimse görmüyorken bile sorumluluğunu dürüstçe yerine getiren bir kişinin uzun vadede güvenilen biri haline gelmesi pozitif karmanın doğal bir sonucudur. Bu sonuç ani değildir ama kalıcıdır. Sosyal medyada ise bu pozitif birikim nadiren konuşulur. Çünkü dramatik değildir. Oysa karma en çok sessiz ve istikrarlı süreçlerde çalışır. Bu çarpıtmalar karmayı bilinç geliştirici bir ilke olmaktan çıkarıp korku veya tatmin aracına dönüştürür. Aynı zamanda her spiritüel öğretide olduğu gibi karmanın da avantaj ve dezavantajları vardır. Avantajlarından bahsetmek gerekirse karma bilinci insanı daha dikkatli, daha sorumlu ve daha farkında yaşamaya yönlendirir. Eylemlerinin sonuçlarını düşünmeye başlayan bir birey hem kendisiyle hem çevresiyle daha dengeli ilişkiler kurabilir. Dezavantajlarına gelince, yanlış anlaşıldığında kadercilik ve pasiflik yaratabilir. Ben bunu hak ediyorum düşüncesi kişiyi değişimden alıkoyabilir. Bu nedenle karma bilinci kendini suçlama değil, fark etme amacıyla ele alınmalıdır. Peki karma bilincini nasıl geliştirebiliriz? Eylemlerinizi ve niyetlerinizi gözlemleyin. Otomatik tepkiler yerine bilinçli seçimler yapmaya çalışın. Hataları inkar etmek yerine telafi etmeye odaklanın. Başkalarını yargılamak yerine kendi sorumluluklarınıza bakın. Ve en önemlisi sabırlı olun, sonuçları hemen beklemeyin. Örneğin trafikte biri sizi sıkıştırdığında verdiğiniz tepki sadece o anı değil, gününüzün geri kalanını da etkiler. Aynı olay öfkeyle karşılandığında zincirleme olumsuzluklar yaratırken bilinçli bir duruşla karşılandığında etkisini kaybeder. Bu da karmanın günlük hayattaki en doğal yansımasıdır. Sonuç olarak karma korkulacak bir ceza sistemi değil, hayatı daha bilinçli yaşamak için bir pusuladır. Ne mistik bir intikam mekanizmasıdır ne de her şeyi sizin yerinize çözen bir güç. Karma size sürekli şunu hatırlatır. Her düşünce, her söz ve her eylem iz bırakır. Bu izler zamanla bir yön oluşturur. O yönü değiştirmek her zaman mümkündür ama önce fark etmek gerekir. Karma bilinci başkalarının ne yaşadığıyla ilgili değil, sizin ne yaşadığınızla ilgilidir. Ve asıl mesele başınıza ne geldiği değil, başınıza gelenlere nasıl karşılık verdiğinizdir. Geldik sona. İzlediğin ya da dinlediğin için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.